Selam, ben Emo. Saat 12.45 geçiyor gece. Biz şimdi bir şey. Evet. Yine konum Discord. Allah, önceki videoya güzel like gelmiş, teşekkür ederim. Ve ben de sözümü tutup bari bir video daha atacağım. Böyle Discord'la ilgili videoların devamını istiyorsanız efendim likelamayı unutmayın videomu. İyi seyirler. Öncelikle Discord'da aktif bir kullanıcıysanız ve hiçbir nitro almadıysanız işte burada Nitro 1 ay ücretsiz aboneliği gelmiş. Görüyorsunuz. Bugün geldi bu. Dün falan yoktu galiba. Bana bugün düştü. Direkt hesabıma bakın. Ve bana ne. <laughs> Evet. Biliyorsunuzdur. Kullanıcı adları da tamamen değişti büyük ihtimal. Onların hepsi şu an. Bakın buradan değil bir ay ücretsiz deneyeceğim. Sakın yıllık demeyin ha. Aylık değil, geri değil. Bakın burada hemen şimdi diyor. Deneme sürümünün ardından ayda 75 TL. Deneme sürümünün 26 Temmuz içinde sona erecek. Yani siz 25 Temmuz'da iptal ederseniz aboneliği yak yapıyorsun. Neyse, ben devam ediyorum. Aylık nitro aboneliği. Onaylama falan alacak mı? Şu an onu bekliyorum. Son derece ender rastlanan bir hatayla karşılaştım. Bu muhtemelen bizden kaynaklanıyor. O yüzden lütfen tekrar dene veya durum sayfamıza göz at. Durum sayfamıza nasıl göz atacağım ya? Al diyorum. Var. Aldık mı nitroyu? Evet, almışız arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu an nitro aboneliğimiz geldi. Şimdi buradan already iki kere already dedi arkadaşlar. Öyle anladım nitro abonesinin geldiğini. Evet. Nitro buradan aboneliklerden yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz. 26 Temmuz tarihinde şöyle sansürlerim. 75 lira olarak kesecek ama siz bunu iptal edebileceksiniz. Bakın burada iptal derseniz arkadaşlar ben para alamayacak. Neyse. Böyle videonun devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenirsen teşekkür ederim. En son video sol köşede, ondan önceki videoda sağ köşede. Hadi yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.